Herkese merhaba. Bu bölümde bilimin en temel sorularından birine odaklanıyoruz. Bir şeyin başka bir şeye gerçekten neden olup olmadığını nasıl anlarız? Hadi gelin bu işin sırrını çözelim. Şöyle bir düşünün, yeni bir antrenman programına başladınız ve bir anda hızlandınız. Peki bu gerçekten o program sayesinde mi oldu yoksa sadece bir tesadüf müydü? İşte bu soru, hani o acaba dediğimiz an, bilim insanlarının her gün çözmeye çalıştığı dev bir bulmaca aslında.
İşte bu bulmacayı çözmek için, yani tesadüfü gerçek nedenden ayırmak için bilim insanlarının elinde çok güçlü bir araç var. Deney. Bu sadece tahmin yürütmekten çıkıp, işte kanıtı bu demenin tek yolu.
Peki tamam, deney dedik ama bir deneyi gerçekten güvenilir kılan şey ne? Gelin şimdi neden-sonuç ilişkisini kanıtlamanın o meşhur altın standardı neymiş ona bir bakalım. İşte bu altın standarda gerçek deneysel araştırma diyoruz. Bu yöntem neden sonuç ilişkisini kanıtlayabilen tek yöntem olduğu için bilimsel kanıtların zirvesi sayılıyor. Yani bu değişiklik tam olarak bizim yaptığımız şey yüzünden oldu diyebilmemizi sağlıyor.
Bunu mükemmel bir yemek tarifi gibi hayal edin. Bu tarifin, yani gerçek bir deneyin, olmazsa olmaz üç tane temel malzemesi var. Eğer bu malzemelerden biri bile eksik olursa, sonuç istediğimiz gibi olmaz, hatta tamamen yanlış olabilir.
Peki nedir bu üç sihirli malzeme? Birincisi manipülasyon, ikincisi kontrol grubu ve üçüncüsü belki de en önemlisi rastgele atama. Gelin şimdi bu üçünü teker teker açalım.
İlk malzememiz manipülasyon. Kulağa biraz garip gelebilir ama aslında çok basit. Araştırmacının bir şeyi aktif olarak, yani bilerek değiştirmesi demek. Mesela bir grup sporcuya tamamen yeni bir antrenman programı uygulatmak gibi. Sadece oturup izlemiyoruz yani bir şeye müdahale ediyoruz.
İkinci malzememiz ise kontrol grubu. E tamam, yeni programı deneyenler gelişti diyelim. Ama neye göre gelişti? İşte bu sorunun cevabı kontrol grubunda. Onlar ya eski programa devam ederler ya da hiçbir şey yapmazlar. Böylece elimizde karşılaştıracak sağlam bir referans noktası olur.
Yani bir yanda yeni programı deneyen deney grubumuz var. Diğer yandaysa her şeyin eskisi gibi devam ettiği kontrol grubumuz. İşte bu ikisi arasındaki fark bizim yaptığımız o değişikliğin gerçek etkisini gözler önüne seriyor.
Ve geldik tarifimizin o gizli, her şeyi bir arada tutan en önemli malzemesine, rastgele atama. Bakın bu o kadar kritik ki bu adım olmazsa bütün deney çöp olabilir. Peki neden bu kadar hayati? Ne yapıyor bu rastgele atama?
Rastgele atama şu demek, katılımcıları deney ve kontrol gruplarına kura çeker gibi tamamen şansa bağlı olarak dağıtıyoruz. Neden? Çünkü böylece daha yetenekli, daha motive insanların tesadüfen hep aynı gruba, mesela deney grubuna toplanmasının önüne geçmiş oluyoruz. Kısacası oyunun en başında iki takımın da eşit güçte olduğundan emin oluyoruz. Adil bir başlangıç sağlıyor.
Tabii ki hayat her zaman bu kadar ideal değil. Bu altın standart dediğimiz mükemmel deneyi kurmak bazen imkansız olabiliyor. Etik sebeplerden ya da sadece pratik zorluklardan dolayı. Peki o zaman ne yapıyoruz? Bilim pes mi ediyor? Hayır tabii ki. Şöyle bir senaryo düşünün. İki farklı mahalledeki iki ayrı okulun başarısını karşılaştırmak istiyorsunuz. E, öğrencileri hadi sen bu okula, sen şu okula diye rastgele atayamazsınız, değil mi? İşte tam da bu gibi durumlarda başka araştırma yöntemleri devreye giriyor. Karşınızda yarı deneysel tasarım. Bakın bu neredeyse gerçek bir deney gibi. Bir şey değiştiriyorsunuz, bir kontrol grubunuz da var ama o en önemli malzeme eksik. Rastgele atama yok. Çünkü gruplar zaten doğal olarak var, okul örneğindeki gibi. Bu yüzden bize güçlü ipuçları verse de kesinlikle nedeni budur diyemeyiz. Bir de deneysel olmayan tasarımlar var. Burada işler tamamen değişiyor. Araştırmacı hiçbir şeye karışmıyor, hiçbir şeyi değiştirmiyor, sadece oturup gözlem yapıyor ve not alıyor. Mesela çok antrenman yapanlarla sakatlık oranı arasında bir bağlantı var mı diye bakıyor. Bir ilişki, yani bir korelasyon bulabilir. Ama asla ve asla çok antrenman sakatlığa neden olur diyemez. Sadece bir bağlantı var der, o kadar. İşte bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, nedensellik kanıtlar mı sorusuna evet cevabını verebilmek için üç şartında, yani manipülasyon, kontrol grubu ve rastgele atamanın da olması lazım. Ve bunu sağlayan tek bir tasarım var, gerçek deney. Diğerleri de tabii ki çok değerli bilgiler sunuyor ama neden-sonuç ilişkisi kurarken çok daha dikkatli olmamız gerektiğini bize hatırlatıyorlar. Tamam, bir çalışmanın tasarımını artık anlayabiliyoruz. Ama diyelim ki elimizde bir deney var. Sonuçlarına ne kadar güvenebiliriz? İşte bu noktada da karşımıza geçerlilik diye bir kavram çıkıyor. Aslında her araştırmaya bakarken kendinize sormanız gereken iki temel soru var. Birincisi iç geçerlilik. Yani bu deney düzgün yapılmış mı? Sonuç gerçekten bizim yaptığımız değişiklikten mi kaynaklanıyor yoksa araya başka bir şey mi karıştı? İkinci soru ise dış geçerlilik. Yani tamam, laboratuvarda bu sonuç çıktı ama bu sonuçlar gerçek dünyaya, sokağa, sahaya ne kadar uyarlanabilir? Harika bir örnek var bununla ilgili. Düşünün, bir koşu bandı üzerinde laboratuvarda bir deney yapılıyor. Sıcaklık, nem, her şey kontrol altında. Bu durumda deneyin iç geçerliliği çok yüksek olur çünkü başka hiçbir etken yok. Ama o koşu bandında elde edilen sonuç dışarıda, rüzgarlı bir havada, yokuşlu bir parkurda koşan gerçek bir sporcu için ne kadar geçerli olur? İşte bu da dış geçerlilik meselesi. Peki bütün bu teknik detaylar neden önemli? Neden anlatıyoruz bunları? Çünkü bu bilgiler etrafımızdaki bilimsel olarak kanıtlandı diyen onca iddia arasında yolumuzu bulmamızı sağlayan bir tür süper güç aslında.
Ekranda gördüğünüz bu sayı elli altı. Ne anlama geliyor biliyor musunuz? İncelenen bir çalışmada basit bir antrenman programının işe yarayıp yaramadığını güvenilir bir şekilde söyleyebilmek için ihtiyaç duyulan minimum kişi sayısı. Evet, yanlış duymadınız, elli altı. Yani iyi bilim yapmak ciddi bir emek ve kaynak gerektiriyor. Bundan sonra karşınıza bilimsel olarak kanıtlanmıştır diye bir başlık çıktığında elinizde harika bir kontrol listesi var. Hemen sorun, bir kontrol grubu var mıydı? Karşılaştırma adil miydi? O en önemli şey, rastgele atama yapılmış mıydı? Bu deneye katılanlar kimlerdi? Bana benziyorlar mıydı? Ve deney nerede yapıldı? Laboratuvarda mı, gerçek hayatta mı? İşte bu araçlarla artık manşetlerin, iddialı reklamların ötesine bakabilir ve kanıtları bizzat kendiniz değerlendirebilirsiniz. Bu, pasif bir bilgi tüketicisi olmaktan çıkıp bilinçli bir sorgulayıcı olmaya giden yol demek. O zaman son bir soruyla bitirelim. Bir dahaki sefere size büyük vaatlerde bulunan bir ürün ya da bir programla karşılaştığınızda aklınıza gelecek ilk soru ne olacak? Dinlediğiniz için çok teşekkürler.